Nevşehir'de hırsızlar boş durmuyor. Bir haftada tam iki eve hırsız girdi. Nevşehir'de hırsızlık vakaları devam ediyor. Farklı mahallelerde yaşanan iki ayrı olayda evlere hırsız girerek değerli eşyaları çaldı. Bunun üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde son bir hafta içerisinde çalışmalar yapıldı. Yapılan çalışmalar neticesinde iki evden hırsızlık, iki açıktan hırsızlık olmak üzere toplam 4 olayda 4 şüpheli şahsa işlem yapıldığı öğrenildi. Konulara ilişkin soruşturmaların devam ettiği de alınan bilgiler arasında.